Evet. Bugünkü yolculuğumuz karşıki dağın orada gözüken kara canavarları, yaban domuzlarını bulmak.
Aa, üstüne geliyor abi. Amca. Yürü ya. Baba.
Yolumuz çetrefilli, karanlık orman ve çamur.
Baba bu su nereden geldi?
Fakat ekibimde çok deneyimli Abdullah var, Duygu var, Turgut var ve Ahmet Mete var.
Ben daha deneyimliyim.
Evet, bu ekip yaban domuzlarını yani kara canavarları bulup ortaya çıkaracaklar.
Üstüne işerim oğlum ben.
Ben de size onları göstermeye çalışacağım.
Ben onun üstüne.
Evet, yolculuğumuzda bir şelaleyle karşılaştık. Şelale amansız, köpüklü, çağlıyor. Ve biz orayı geçmek zorundayız.
Bak ormanda göstersene.
Çok felaket.
Ormanda göster.
Evet, yukarısı da evet güzel orman. Bu ormanda yaban domuzu kesin olacak.
Bak buradan düşsün olur mu?
Evet, yaban domuzu yani kara canavar ararken bulduğuma bakın. Bulduğuma bakın.
Ha bak.
Evet. O bir kaplumbağa. Koçum oradan yuvarlanırsın. Gitmesen. Çok rampa burası. Sen nasıl gideceksin buradan?
Bana rampayı göster.
Aa, buradan yukarı çıkacak.
İçine gir.
Oo, böyle çıkacak. Aa, süper.
İçine girmiyor bu kaplumbağa.
Oo, sen geri çıkar mısın oradan? Ya challenge yapalım seninle. Challenge, challenge.
Challenge.
Wow, kaplumbağa challenge, evet. Bakalım çıkabilecek mi bu rampadan yukarı?
Kaplumbağa. Kaplumbağa challenge gel. Kaplumbağa.
Senin yuvarlanışını göreceğiz galiba. Hadi bakalım görelim.
Çok yavaşsın hadi be.
Bırak da, bırak da, bırak da sen onu.
Baba ayağına bak.
Çok iyisin be. Çok yaklaşmak istemiyorum.
Aha düşüyor. Aha düşüyor. Aha. Lan vurma vurma. Abla vuracak baba.
Hayır, sakın. Sakın, ben şu an challenge yapıyorum. Kaplumbağa challenge'ı. Yaban domuzu ararken kaplumbağa challenge'ı bulduk. Aa, inanmıyorum, çıktığı rampaya bakınız. Oy oy oy, böyle bir şey olamaz. Evet, kaplumbağa.
Oo bacakları ezilmiş.
Acaba kaç yaşında?
Aa Turgut amcam geldi. Bacakları ezilmiş.
Evet, kaplumbağa challenge yaptık bugünlük.
Ben de.
Şimdi kara canavar ararken Şimdi Duygu canavardan çok korkuyor. Kara canavardan, çünkü her tarafı oymuş.
Oydu yeri göster ha.
Buradaki bitkilerin köklerini oymuş.
İnanmıyorsun. Baba oydu yeri göster. İnanmıyorlar. Göster.
Bir korku var. Evet evet, bu korku. Bu korku bizi yaban domuzunu bulmaya başarabilecek miyiz?
Baba altına yok oldu.
Araştırmaya devam.
Baba sen ne diyorsun? Zırh oldu. Buraya gitmiştik.
Evet. Yaban domuzunun izlerini görüyorsunuz.
Yolumuzda yok ama.
Evet ve ormana doğru kaçmış.
Oluyor.
Bu da inek boku.
Hani ya?
İnek kakası gibi kaka yapıyor. Evet, Abdullah'ın ve Duygu'nun korkuları ve Mete'nin korkusu yüzlerine yansıyor.
Ulan.
Evet.
O ne? Aha ağaçlar bak.
Hepimiz korkuyoruz.
Aa, aha.
Evet, burası onların yuvası şu anda. Uf. Evet. Evet. Kara canavar yani yaban domuzu aradığımız yerin zirvesindeyiz. Artık burada bulacağımızı ümit ediyoruz. Bu coğrafya tam bir ormanlık, dağlık. İşte nerede? Evet.
Bak orada.
Kara canavarı bulduk. Nerede?
Aşağıda. Mesela.
Hani nerede? Evet ama nerede bulamadık.
Aktif olun, aktif.
Bulamadık. Yine bulamadık ama bulacağız. Birçok izini bulduk.
Baba, değme beni. Niye benim poşetimi bıraktın ancak?
Evet, bu coğrafya yaban hayvanlarının, kara canavarın yani yaban domuzunun saklandığı yer.
Kafanı geçiririm sana.
Bulacağız. Ümidimizi kaybetmiyoruz.
Arkamızdan gelebilir.
Evet, bütün uğraşlarımız ve bütün aramalarımıza rağmen
Şu orman çok güzel ya. Mete. Duvar kağıdı gibi baksana.
Baba beni göstersene bak.
Mete.
kara canavarı yani
Aktiftik ama olmadı ya. Duvar kağıdı gibi baksana.
yaban domuzunu bulamadık.
Tablo gibi.
Kendileri çok saklandı bizden. Artık çıkabileceğimiz en yüksek zirveye çıktık bu bölgedeki ve kendisi hala yok. O yüzden
Elektrik direğine bak baba. Kar bile var dışarıda.
üzgünüm gösteremediğim için. Başka sefere. Evet, kayalıklara çıkan bir cengaverimiz var. Kara canavarı yaban domuzunu orada arıyor. Ama orada bile yok. Bulamadık. Yok. Yok. Cengaver.
Baba şey gibi oldu. Orman çocuğu.
Aha bir ses geldi. Orman çocuğu çıktı dağların tepesine.
Orman adamı.
Ama yok kendisi.
Sesinden geliyor baba. Höbek çok yakın ya baksana.
Bulamadı. Bulamadı. Bulamadı.
Höbeğin altı bizim okul.